Merhabalar, ben Zeynep Şentaş. Ee, bilgisayar programcılığı dersini alıyorum. Yapay zeka videolarına devam edeceğiz. Kurs videolarımıza. Şimdi <clears throat> dokuzuncu videoda kalmış olmamız lazım. Bunu bitirdik. dokuza giriyorum. Şimdi bu e, plot üzerinde çizdirme yaptırıyor. Mesela önce bir kendi tablomuzu bir görmek için run section diyelim. Evet, şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Diyor ki e, şimdi ilk grafiğimizi çizdireceğiz. Bunun için plot sample virgül Evet, ilk grafiğimizi çizdirdik. Yani X ve Y ekseni var. Ee, bu şekilde de bir artış var işte sıfır yirmi falan şeklinde. Şimdi ikinciye gelelim. İkincide de şimdi eğer ki e, R harfi koyarsak kırmızı yazıda olacak. Ee, yıldız koyarsak da e, yıldız ne oluyordu? Şimdi yapalım, görelim. Diyor ki bize bu eylemleri kullanarak bir tane yaptıracağız. Tamam, hemen yazalım. Mes iki virgül kesik kesik çizgi olduğu zaman, yani düz çizgi olduğu zaman düzü eklemiş oluyoruz. Şimdi bir çalıştırayım. Aynen, kesik kesik çizgiler halinde kırmızı şekilde artı e, yıldızlarla da belirtilmiş şekilde. Ben bir şey yanlış yapmışım. E, renk stilini belirtmemişim. Allah Allah. Plot dedik. Sample, mes iki, R. Acaba Allah Allah.
Yo, şeyi parantezimizi kapatmamız gerekiyor. Aslında renk stilimi renk stili belli etmek gerekiyor muydu ki? Çok anlayamadım bu sorunu ama geçiyorum. Birden fazla grafik üzerine ikiyi yapamadığım için şu an üçe geçemiyorum sanırım. iki, üç ve dört birlikte. Ben neden onu anlayamadım yani burada. Bunu bir çevirmek istiyorum. Bir şurada bir çevirisine bakayım. Sorunu halledip tekrar geleceğim. Evet, sorunumuz kullandığımız iki çizgiden kaynaklı olmuş. Yani burada öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama ben öyle bir şey yapmışım. O yüzden hata vermiş. Düzelttim. Tekrardan geldim. Şimdi üçüncüde hold on iki farklı, üç farklı grafik üzerinden bir e, yürüyeceğiz. Bunu yapalım. Hold on sample virgül birinci grafik virgül tırnak içinde. Şimdi bu K kırmızı olarak biliyoruz. S'yi de küçük kare şeklinde alacak. Evet, küçük kareler halinde eklememiz oldu. Bunu da geçiyorum. dörde geldim. Hold off'ta yeni grafik. Direkt hold off submit. Şimdi x eksenine girmezsek, sadece y ekseni üzerinden işlem yapmak istersek. Evet, x ekseni üzerine oynamamız yok. Y ekseni üzerinde var fark ettiğimiz üzere. Altıda da kalınlık değiştirmeyi yapacağız şimdi. Onun hemen yazısını yazalım.
Evet, çalışmadı. Neresini yanlış yaptım? Plot V bir dedik. Ee, line bunu mu yanlış yazdım acaba? Line width tırnak içinde olacak. <coughs> Çok affedersiniz. Tekrar çalıştırıyorum. Oldu çünkü sadece bunu tırnak içine alıp e, şeyden virgülden sonra üç kullanmam gerekiyordu. Ben full aldığım için çalışmadı. yediyi de yapalım. E, tüm özellikleri görelim. Yani bütün özelliklerin birleştiği yerdeyiz aslında. Şimdi e, R kırmızı. Küçük O kullanıyorum. Bu da yuvarlak. Kısa çizgi koyuyorum. Düz çizgi. Virgül. Line width. Line width. Virgül dört ve tırnağı kapatıyorum. Umarım şurada bir ne hatamız var? Neden hata gösteriyor? Acaba sample değil. Full yanlış çıktı. Bir şeyleri yanlış yazdım. Operatörleri mi yanlış yazdım acaba? Şimdi plot ee, R ve O'nun arasında sanırım boşluk koymuyorum. Yanında gördüğüm gibi. Ve bunlar bir tırnak içinde olacak. Virgül. Bu da bir tırnak içinde olacak. Evet, full yanlış yazmışım. Onu fark ettim. Yine aynı hatayı yaptık. Ee, tekrar bakacağım. Şurada yine bir hata gösteriyor ama onun sebebini şu an anlayamadım ve full yine yanlış dedi. Tekrar sorunumu halledip videoyu hatamı yine çözüp geldim. Burada bir virgül unuttuğum için bütün işlem yine e, olmadı. O yüzden bir sıkıntı çıkmış. Onu da hallettik. Şimdi dokuzuncu videonun ikinci kısmındayız.
Burada da e, yapacağımız grafiklerin sağına soluna not ekleyeceğiz. Bunun için başlık koyuyoruz. Hani title zaten başlık. Şimdi yapalım. Tırnak içinde simple math. Y eksenine yazı ekleyeceğiz. Y eksenine başlık ekledik. Şimdi sırayla grafik anahtarı koyacağım. Evet, bunu da getirmiş olduk. Bu videoda bu şekilde bitti.